Yeniçağ TV ekranlarına hoş geldiniz. EYT mecliste. Peki EYT'liler nasıl emekli olacak? Avrupa'da, Amerika'da çalışan gurbetçilerimiz var. Onlar EYT'den faydalanabilecekler mi? Evet ise bu sorunun cevabı, hemen soralım nasıl? Sosyal Güvenlik Müşaviri Sayın Dilek Ete'ye soracağız bu soruları ve daha nicelerini. Hatta sizler de sorularınızı sormak için hemen şimdi abone olun ve canlı sohbetten sorularınızı iletin. Dilek Hanım geldi bile, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Emre Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Merhabalar. Teşekkürler. Size de iyi yayınlar dileriz efendim. Dilek Hanım, EYT meclise geldi. Şimdi vatandaşlarımız, özellikle EYT'li vatandaşlarımız soruyorlar. Bundan sonra EYT'den emekli olabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Bunu çok kısa anlatır mısınız bize?
Şimdi EYT'den yararlanacak olan 3 tane ayrı statü var. Emekli sandığı, SSK, Bağkur. Bir kere eğer şu anda aktif çalışmıyorsanız ve SSK'lıysanız EYT yasası çıkar çıkmaz E-Devlet üzerinden muhtemelen olacak büyük bir olasılıkla E-Devlet'ten başvurunuzu yapın. Bu konuda yıl başında borçlanmalarla ilgili sisteme bir yüklenme oldu ve birçok vatandaşımız bunun mağduriyetini yaşadı. Ama bununla ilgili gece yapın, işte saatinizi kurun, 2'de yapın. E-Devlet üzerinden başvuru yapacak olanlar hiç başka bir yere gitmesine gerek kalmadan şu anda çalışmayıp evde emeklilik başvurusu yapmayı bekleyenler. Bir de çalışan SSK'lılar var.
Hı hı.
Onlar iş yerlerine emeklilik sebebiyle ayrıldıklarını bir dilekçeyle kurumlarına, firmada çalışıyorlarsa kurumsal firmada diyecekler ki emeklilik sebebiyle işten çıkışımın yapılarak tazminatımın tarafıma ödenmesini talep ediyorum. Ardından bir günlük işten çıkışı yapılacak. Eğer aynı firmada devam edecekse emeklilik başvurusunu E-Devlet'ten ya da kuruma giderek bizzat yaptıktan bir gün sonra bu kişiler emekli çalışan, yani SGDP'li, Sosyal Güvenlik Destek Primli tekrar işe alınabilirler. Hiçbir sakıncası yok. Çalışmaya devam edenler için konuşuyorum.
Burada araya girebilir miyim? EYT ile olup da çalışmaya devam edeceklere ikinci kez tazminat alamama gibi durumları olacak galiba, değil mi?
Tabii.
O konuyu da aydınlatır mısınız?
Şimdi şöyle, kıdem tazminatı SSK'lılara ödenir emekli olmaları halinde. Başka şartları da var ama emeklilik için başvurduklarında o firmada, en son çalıştıkları firmada kaç yıl geçirdilerse brüt ücretleri üzerinden sadece damga vergisi kesilerek yılla çarpılarak bir ödeme yapılır. Biz buna kıdem tazminatı diyoruz. Emekli olduktan sonra kıdem tazminatı hakkı sadece bir maddede var. İşveren yanında çalışan emekli çalışanı iş akdini sebepsiz herhangi bir haklı sebep öne sürmeden işten çıkarırsa o zaman işveren kıdem tazminatı alır.
Öder.
Hı hı. Hı hı.
Ama işçinin kıdem tazminatı hakkı, ya ben zaten emekliyim, burada da 3 yıl çalıştım emeklilik sonrası. O 3 yılımın kıdem tazminatını bana verin, ben artık gidiyorum, yoruldum deyip çekip gidemez. Aynı şey emekli sandığında çalışanlar için de geçerli. Onlar da emekli oldukları zaman ikramiyeleri ödeniyor. Onların adını da ikramiye diyoruz. Kaç yıl emekli sandığında hizmetleri varsa onun üzerinden derece ve kademelerine göre bir ikramiye ödeniyor.
Evet.
EYT'liler arasındaki Bağkurluların emeklilik başvuruları, onların hiçbir şey yapmasına gerek yok. Emre Bey, şöyle sorular alıyorum. İşte ben iş yerimi kapatacak mıyım? Şirket ortaklığımı sonlandıracak mıyım emekli olacağım zaman? Kesinlikle böyle bir şey yok. Şirket ortağı da olsanız, kendi şahıs firmanız da olsa, bir anonim şirketin yönetim kurulunda da olsanız, kesinlikle Bağkurlular işlerini hiçbir şekilde değiştirmeden sadece emeklilik başvurusu yaparak emekli oldukları tarihte sadece yapmaları gereken şey yine E-Devlet'ten 4B borç. Arama motoruna 4B borç yazacaklar emeklilik başvurusu yapmadan önce. 4B borçta gözüken borçlarını ödeyecekler. Hemen aynı gün ya da bir gün sonra ödeme yaptıktan bir gün sonra emeklilik başvurusunda bulunacaklar. Yine bu kişilerin başka yapmaları gereken bir şey yok. Sadece Bağkur'a borçları var mı onu kontrol edecekler. Fakat burada tabii önemli bir uyarı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız 3 gün önce bir açıklama yaptı. Dedi ki biz Cumhuriyetimizin en büyük kapsamlı affını getiriyoruz. Bunların içerisinde Bağkur prim borcu olanlar da var.
Hı hı.
Biz son 20 yıldır 2019 hariç her yıl bir af yayınlandı. Vergi borçlarına af, sigorta prim borçlarına af, Bağkur'a af. Bu da aflardan birisi. Şimdi eğer EYT'liler arasında en son Mayıs 2021'den sonra Bağkur'a borcu olanlar varsa lütfen öncelikle bu Bağkur borçlarının silinmesini bekleyin.
Evet.
Sesim geliyor mu bilmiyorum. Sanki dondu.
Geliyor. Geliyor. Evet. Bir internette yavaşlama oldu sanki sizin tarafınızda. Dilek Hanım, bu EYT'nin bir önemli tarafı da Avrupa'da yaşayan Türkler. Tamam, biz Türkiye'de çalışan, Türkiye'de yaşayan vatandaşların sorunlarını konuşuyoruz. Onların emekliliğini konuşuyoruz ama özellikle de Avrupa'da, Amerika'da yaşayan vatandaşlarımızın EYT'li olma durumunu da sizden öğrenebilir miyiz?
Tabii. Şimdi şöyle, bizim sosyal güvenlik anlaşmamız olan 20'ye yakın ülke var. Bu ülkelerden en çok gurbetçi vatandaşımızın olduğu ülke de Almanya. Bu ülkelerde bir çalışmaya başladıkları tarih Türkiye'de sigorta başlangıç tarihi olarak dikkate alınıyor. Mesela diyelim ben 92'de ilk defa Almanya'da gittim ve o tarihte Almanya'da çalışmaya başladım. Sanki Türkiye'de çalışmaya başlamışım gibi. Bu tarihte diyelim, hani örnekleyelim, 92 Temmuz'da Almanya'da işe başlamış bir kadınım ama Türkiye'de hiç çalışmam yok.
Hı hı.
92 Temmuz'da Almanya'da çalışmaya başladığım tarihi Türkiye'de sigorta başlangıcı kabul ediliyor. Biliyorsunuz 8 Eylül 99 öncesi sürelerde bir gününüz olsa dahi EYT kapsamına giriyorsunuz.
Hı hı.
Bu kadın ya da erkek fark etmez. Yurt dışında çalışmaya başladığınız tarihi Türkiye'de başlangıç saydırarak, borçlanarak EYT kapsamına girebilirsiniz. Hiç Türkiye'de çalışmanızın olup olmamasının sadece ödeyeceğiniz rakamla bir ilgisi var. Onun dışında hiçbir ilgisi yok. O ülkedeki başlangıcınızı Türkiye'de başlangıç saydırabilirsiniz. Yine aynı şekilde kadınlar hiç çalışmasa bile yurt dışında Avrupa ülkelerinde yaptıkları doğumu başlangıç saydırıp Türkiye'den emeklilik imkanı yaratabilirler. 2023'te artık bunların günlük borçlanma rakamı 150 lira oldu. Diğer borçlanmalar biliyorsunuz 106 lira.
Hı hı.
Yurt dışı borçlanma yaparak emekli olacak gurbetçilerimizin mutlaka durumlarını inceletip ona göre çok fazla da ödeme yapmadan bu emeklilik imkanından, EYT imkanından yararlanmalarını özellikle öneriyorum ben. Çünkü oldukça önemli ve herkesin çok emek verdiği bir yasa. Gurbetçi vatandaşlarımız da bundan faydalanabilirler.
Peki bu faydalar neden acaba gurbetçilere daha avantajlı görünüyor? Yani Türkiye'de insanlar stajını, çıraklığını saydıramıyorken Almanya'da yaşayan gurbetçinin çıraklığı, stajı sayılıyor. Doğum borçlanmasında böyle. Acaba bu konuda bir SGK yönetmeliklerinde bir değişiklik yapılır mı? Ne dersiniz?
Şimdi şöyle Emre Bey, aslında çok önemli bir konuya değindiniz. Benim yıllardır anlatmaya çalıştığım bir konu ama bizim sesimizi tabii sizin gibi değerli yayınlarla duyurabiliyoruz. Onun dışında kendi kendimize konuşuyoruz gibi oluyor.
Teşekkürler.
Sosyal güvenlik sisteminin adaletsiz, tamamen eşitlik ilkesinden uzak ve sosyal devlet olma ilkesini taşımadığını artık hepimiz EYT sayesinde öğrendik. EYT Federasyonu bunu anlattı. Şimdi bakın, yurt dışında 90, yine örnek vereyim, aynı örnekten yola çıkayım. 90 yılında meslek lisesinde Almanya'da staj yaptığımı varsayalım. 16 yaşında genç bir kadınım, gittim bir meslek eğitimi almak üzere, yani staj yapmak üzere başladım.
Hı hı.
Eğer ben Türkiye'den emekli olmak istersem bu 90'daki stajımı Türkiye borçlanma yapmak için saymıyor. Ama emeklilikte 90'da yaptığım stajı başlangıç sayıyor. Biliyoruz hepimiz EYT Federasyonu çatısı altında staj ve çıraklık mağduriyeti yaşayanlar da var. Ve Bakanımız Vedat Bilgin'e stajyer ve çıraklar bunu defalarca gündeme getirdiler, başlangıç sayısını, ve çok da haklılar. Çünkü gerçekten 3 gün okula gittiler, 2 gün gittiler çalıştılar. Yani staj dediğimiz, stajyer dediğimiz kişiyi, ben de bankacıyım. Yıllarca stajyer çalıştı bizimle birlikte. Sabah bizimle başlarlardı, akşam çıkışa kadar stajyerlerimiz çalışırdı.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'de biz bunu başlangıç saymıyoruz diyor Çalışma Bakanımız. Peki ben Türkiye'de değil de yurt dışında bir gurbetçi vatandaş olarak gittim, meslekte staj yaptım, çıraklık yaptım. Onu Türkiye'de sigortalılık başlangıcı olarak sayıyorsunuz ya. O tarihi başlangıç alıyorsunuz. Türkiye'deki staj yapan, çıraklık yapan, bu ülkeye vergi ödeyen, bu ülkede çalışan, bu ülkede primini tamamlayan kişiye staj, mesleki eğitim, çıraklık başlangıç değil ve bunların sayısı da 1,5 milyon, aileleriyle birlikte 4 ile çarpsanız 6 milyon kişi var. Aylardır, günlerdir bas bas bağırıyorlar ya bu başlangıç sayılsın, bize de bunu imkanını verin.
Hı hı.
Onlara başlangıç sayılmıyor ama yurt dışında Türkiye'de bir çalışması olmamış. Yanlış anlaşılmasın, gurbetçi vatandaşlarımız borçlanmasın demiyorum. Ama böyle bir eşitsizlik olabilir mi? Benim stajım ve çıraklığım Almanya'da, Avustralya'da, işte aklıma gelen Hollanda'da yapınca başlangıç sayılıyor. Türkiye'de staj ve çıraklık yapınca bu başlangıç sayılmıyor. Bir kere bunun kesinlikle değiştirilmesi lazım. 2021 yılında yapılan bir yönetmelikle bu iyice kanun maddesinin içine nüfuz edildi. Yani şu anda eğer Almanya'da, başka ülkelerde, Hollanda'da, aklınıza gelecek bütün ülkelerde staj yapanlar başlangıç sayılan sosyal güvenlik anlaşması yapılan ülkelerden biri ise Türkiye'de bunu sigortalılık başlangıcı saydırıp ona göre prim günlerini tamamlayıp tamamen emeklilik hakkından yararlanabilirler. Staj ve çıraklar EYT'den biz de faydalanalım, bize bu imkan verilsin deniyor. Bakanımız diyor ki hayır, o bizim gündemimizde değil.
Hı hı.
Fakat gurbetçi vatandaşın meslek, staj, çıraklığı 18 yaşından önceki süreyi bile başlangıç alıp Türkiye'den emekli ediyor. Böyle bir sisteme başta ben karşıyım. Diğer konuysa doğum borçlanması. Bakın mecliste bir sürü kadın milletvekilimiz var. Ve bir şey olduğunda özellikle iktidarın milletvekilleri diyorlar ki kadınlara verildi bu haklar. Bizim iktidarımız döneminde kadınlara verildi bu haklar. Ya nasıl kadınlara verildi? Siz hala daha doğum borçlanmasında annelik çok kutsal bir şey. 3 tane çocuk yapın, 3 tane çocuk yapın. Tamam yaptım. Bunlardan bir tanesini borçlanabiliyorsun, diğerini borçlanamıyorsun. Neden? Çünkü diyor ki önce kardeşim sen staj yapacaksın, çıraklık yapacaksın, çalışacaksın, işe başlayacaksın, sonra gideceksin, evleneceksin, ondan sonra çocuk doğuracaksın. Ama hayatın olağan akışı böyle değil. Bir sürü kadın danışanım var. Doğum borçlanmasının tıpkı askerlik borçlanması gibi olmasını bekliyor. Ve milletvekilleri var bir sürü mecliste. Bunların arasında kadınlar var. Biri de çıkıp demiyor ki bu anne, diğeri anne değil mi? Buna doğum borçlanması hakkı veriyorsun. Diğerine niye bu hakkı vermiyorsun? Gerçekten isyan edilecek bir konu.
Peki Dilek Hanım, verdiğiniz örnekten de yola çıkarak sormak istiyorum. Yani neden Almanya'yı örnek verdiniz veya tamam dediniz hani ülkelerle anlaşmalar. Acaba Almanya ile özel bir anlaşma mı var? Hani işçi göçü vermiştik yıllar önce. Bu ülkeyle özel bir iş anlaşması mı yapıldı ki Almanya'daki gurbetçilerimiz bizden daha avantajlı?
Şimdi güzel bir soru sordunuz. Bunu seyircilerimiz de yanlış anlayabilir. Bakın sayıyorum. Almanya, Arnavutluk, Avusturya, Azerbaycan, Belçika, Bosna Hersek, Çek Cumhuriyeti, Fransa, Gürcistan, Hırvatistan, Hollanda, İsviçre, Kanada, Quebec, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Lüksemburg, Makedonya, Slovakya, İtalya, Kore. Bunlar Türkiye'de sigorta başlangıcı sayılan ülkeler. 20 tane ülke var. Hayır, Almanya'yı neden söylüyorum? Daha çok gurbetçimiz Almanya'da olduğu için. Yoksa bu saydığım ülkelerin hepsinde yaptığınız meslek stajı, çıraklık olarak geçen 18 yaş öncesi bile olsa Türkiye'de sigortalılık başlangıcı olarak kabul ediliyor.
Hı hı. Evet. Dilek Hanım, bu yayını Twitter'dan duyurduktan sonra bir izleyicimiz DM'den ulaştı. Sorusunu sordu. Biraz uzun olabilir. Sabrınıza sığınıyorum. Üniversite öğrencisiyken 1 Temmuz 96'da staj yaptım ve SGK girişim 39 gün olarak yapıldı. Bunu uzun vadeli hizmet dökümünde görüyorum. Üniversite sonrası 98-2005 arası yüksek lisans için ABD'de bulundum. Araştırma görevlisi, haftada 20 saat çalıştım vesaire. Full time çalışmış 2000-2003 arası. 2005 sonrası Türkiye'de 2676 gün SGK, 3232 gün Bağkur'u var. Bağkur dönemi en son olan prim gün sayısının yarısı kadar üzerinden mi borçlanma yapılmalı yurt dışı borçlanmasında diye soruyor. Örneğin 300 gün yarım zamanlı ise 150 gün tam gün borçlanması mı yapılmalı diyor. 2000-2003 arası primler yüksek tavan idi. Yurt dışı borçlanmasında herkes için borçlanma tutarı aynı mı diye bir soru yöneltmiş. EYT'li olabiliyor muyum? Bu yurt dışı dönemini saydırmakla saydırmamak arasında önemli bir maaş farkı olur mu?
Soru çok güzel ama cevaplayabildiğimiz kadarını cevaplayalım. Çünkü işin içine maaş girdiği zaman izin verirseniz ve vaktiniz olursa onu da küçük bir anlatmak istiyorum.
Buyurun.
Şimdi öncelikle bu seyircimizin 1 Temmuz 96 başlangıç. Bakın bu üniversitede geçirdiği süre ve buna prim yatmış. Yani çıraklık ve staj olarak geçmiyor bu. Üniversitede yaptığı staj ve üniversite onun adına prim yatırmış. Yoksa zaten barkodlu hizmet dökümünde bunu başlangıç göremezdi. Yurt dışı borçlanma sürelerini rahatlıkla borçlanabilir.
Hı hı.
Yurt dışında çalıştığını, eğer bu seyircimiz kadınsa Çalıştığına da gerek yok. İkamet süresi olarak bile yurt dışındaki süreleri borçlanabilir. Borçlanma rakamı bu yıl için 2023 için 150 lira en düşük tutar. Bunu 7,5 katına kadar borçlanabilirler. Fakat biz borçlanmayı yaparken teknik olarak şuna dikkat etmemiz lazım. Ve biz hesaplamalarımızı ona göre yaparız. Mesela 98 ile asgari ücretle asgari ücretin tavanı arası sadece 1.6 kattır. İşte 2008'e kadar 5 katıdır. 2008'den sonra 6 katı, 6,5 katı. Eğer siz kalkıp da 2005 yılını borçlanacaksanız o yılın tavanı 4 katı ise onu 4 katı üzerinden borçlanmanız lazım. Kalkıp 7,5 katı üzerinden borçlanırsanız 3,5 katı maaşınıza hiçbir katkı sağlamaz. O tamamen hazineye, Türkiye hazinesi bir yardım olur. Yani ezbere ben bunu kaç katı üzerinden borçlanırım? Evet, şu anki yasamız gereği 7,5 katı üzerinden borçlanma evrağı verebilirsiniz. Ama emekli aylığına katkısı hangi yılı borçlanıyorsanız ona göredir.
Hı hı.
Bütün doğum, askerlik, doktora borçlanmalarının hesapları da maaş hesapları da buna göre yapılır. Bu kişi EYT kapsamından yararlanıp borçlanmaları yapıp günlerini tamamlayıp emekli olabilir. Son 3,5 yılı SSK'lı olursa 5000 günle, son 3,5 yılı Bağkur'sa kadınsa 7200, erkekse 9000 güne tamamlaması gerekiyor. Bir de tabii dikkat etmesi gereken şey şu, 2019'da yurt dışı borçlanma kanununda bir değişikliğe gidildi ve bütün yurt dışı borçlanmalar 2019'dan sonra Bağkur'a sayılıyor. Emeklilik maaş hesabı da ona göre oluyor. Dolayısıyla mutlaka bu kişinin profesyonel bir yardım, herhangi bir sosyal güvenlik uzmanı arkadaşımızdan ya da bize ulaşarak özellikle maaşı yükseltmek için istiyorsa danışmanlık almasını öneriyorum.
Dilek Hanım, izleyicilerimizden de mesajlar, sorular geliyor. Müsaadenizle onları da dile getirmek isterim.
Tabii.
Erkan Kerem demiş, SSK Bağkur eşitlemesi olmadı. Bu saatten sonra zor olur gibi büyük bir adaletsizlik var. Katılır mısınız buna?
Bunu zaten bakanımız dile getirdi ilk olarak. Katılıyorum buna. 9000 günle 5000 gün arasında neredeyse iki katına yakın bir fark var. Bunun çıkışı da yasal olarak çıkma sebebi de şu. Emekli sandığında olanlar devlet memuru nasıl olsa primleri yatar. Onlar 9000, 7200 günle emekli olsunlar. Bağkur'da kendi iş yeri işten atılmaz mantığıyla hareket ettiler. Fakat Bağkur'un ödemeleri bu kadar yüksek değildi ve vatandaş şimdi 9000 güne, kadınlar da 7200 güne tamamlamakta zorluk çekiyorlar. Esnaf kan ağlıyor. Ekonomik durumu iyi değil ki bugün 3250 lira hangi esnaf gidecek Bağkur'a prim yatıracak da 9000 gününü tamamlayacak? Bunun kesinlikle birbirine yakınlaştırılması lazım. Bağkur'la SSK arasında böyle 3-5 yıl, 10 yıl fark, hele böyle iki katı fark olmaması gerekiyor.
Esat Kılıç yazmış izleyicimiz, staja verdiğiniz destek için teşekkürlerimi sunuyorum. Biz de teşekkür ederiz izlediğiniz için. Berkay İncesu teşekkürler. Ersoy Ateş, staj hakkımızı istiyoruz demiş. Volkan isimli bir izleyicimiz, geçtiğimiz 7 ay öncesine ait isteğe bağlı sigorta prim borcum var, sildirebilir miyim demiş.
Şimdi bu yasa geçerse meclisten torba yasa, Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı affını getiriyoruz dedi Cumhurbaşkanımız. O zaman sildirecek ama bütün Bağkurlar sildirecek. İstedikleri kadar günü lütfen hesaplamasını yapsınlar. 21 ay borç gözüküyor 2021'den itibaren. Ödeyeceğiniz kadarı hemen ödeyin. Geri kalanlar zaten kanunen silinecek. İsteğe bağlı da böyle bir şey yok. Bakın adı üstünde isteğe bağlı. Bunu da Sosyal Güvenlik Kurumu memurları kusura bakmayın farklı işliyor.
Hı hı.
Vatandaş gittiğinde diyor ki bu 7 ayı yatırmak zorundasın. Kardeşim adı üstünde isteğe bağlı. İstediğim kadarını yatırırım. Size isteğe bağlı ödemek zorundasınız diyemezler ve bunun silinmesi için sizin kalkıp bir yasanın çıkması beklemenize gerek yok. Hangi kuruma bağlıysanız oraya gidin bir dilekçe verin. İsteğe bağlı primlerimi son ödediğim tarihten itibaren silin diyeyim. Bu kadar.
Evet, Yücel Çolak, özür dilerim, Yücel Solak, hocam benim SGK tescil başlangıç çıraklık 1993 ama hizmet dökümünde çıraklık primi gözükmüyor. Sadece 1993 giriş gözüküyor. Uzun vade 2004 sonra prim gözüküyor. Bu böyle mi acaba diye bir soru yöneltmiş.
Mesela bu seyircimizin başlangıcı 2004. 93'ü saymıyorlar. Staj ve çıraklık olduğu süreyi saymıyorlar. Bu vatandaşımız stajı ve çıraklığını Avrupa ülkelerinden birinde yapsaydı, Almanya, Arnavutluk, Hollanda, bu EYT kapsamına girecekti.
Hı hı.
Borçlanacaktı 93'teki staj çıraklığı. Türkiye'deki staj ve çıraklar üvey evlat mı? Yani onların yaptıkları staj ve çıraklık sayılıyor da. Bakın staj ve çıraklar dediğim gibi 1,5 milyonlar. Bu ülkede çok ciddi bir sivil toplum hareketi oldu EYT Federasyonu'nun yaptığı hareket. Gönül Boran Özüpak önderliğinde bütün dernek çok güzel çalıştı. Cumhurbaşkanımızın bile çift dikiş, bunlara bu şeyi vermem, oy kaybetsem bile vermeyeceğim denilen bir noktada bugün 2 gün önce Çalışma Bakanımızın kamu spotu var.
Hı hı.
Diyor ki EYT'yi çıkarıyoruz. Ya EYT'yi siz çıkarmıyorsunuz. EYT'yi EYT Federasyonu çıkarıyor. Acaba EYT Federasyonu bu kadar kişiyi toplayıp da arkasına alıp da yürümeseydi, hareket etmeseydi, talep etmeseydi ve bu kadar düzgün bir şekilde talep etmeseydi acaba şu anki iktidar 21-22 yıla varacak bir süredir oluşan mağduriyeti giderme konusunda bir harekette bulunacak mıydı? Hepimiz biliyoruz ki bulunmayacaktı. Staj ve çıraklar da lütfen Almanya'da, Arnavut'ta, onlar da Türk vatandaşı, biz de Türk vatandaşıyız. Oraya verdiğiniz hakkı ya burada vermeyeceksiniz ya da ikisini birlikte vereceksiniz. Bu kadar net.
Çok teşekkür ederiz Dilek Ete. Bu önemli bilgileri, yorumlarınızı bizlerle Yeni Çağ TV izleyicileriyle paylaştığınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Ben Yeni Çağ TV'yi çok seviyorum. Önümüzdeki hafta İstanbul'da olacağım. Buradan duyuruyorum. Eğer sizin için uygun olursa bir gün uzun bir yayın yapalım sizinle. Çünkü şu emeklilik aylıklarının hesabı konusu çok geliyor. Onu hakikaten bir ciddi bir vakit ayırıp anlatmak gerekiyor vatandaşa.
Tamamdır o zaman biz de duyurumuzu şimdiden yapalım. Önümüzdeki hafta gününü ve saatini duyuracağız. Sayın Dilek Ete stüdyomuzda özel canlı yayında bir konuğumuz olacak. Şimdiden sorularınızı hazırlamaya başlayın.
İyi yayınlar.
Çok teşekkürler Dilek Hanım.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bizleri sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.